Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hasta oldum. Yeminle billahi hasta oldum. Havuza gittik arkadaşlar. İlk önce anlatayım. Cumartesi. Benim düğünümdü. Sünnet oldum ben 4 Temmuz'da. 23 Temmuz'da benim düğünümdü. Sonra oynuyoruz. Ben bir terledim. Sonra arkadaşlarımın yanına gittim oynamaya. Oynadım, oynadım, oynadım. Bayağı bir terledim. Tülüm üstümde acayip kurudu. Sonra havuza gittik Kakra Park'a. Arkadaşlar. Yolda başım ağrıdı. Kollarımı, ayaklarımı hissetmiyordum. Sonra bir an eve geldik. Ateşim çıktı 38.4 derece. Acile götürdüler. Arkadaşlar. Şu an biraz iyiyim. Hasta hasta video çektim arkadaşlar. Size anlatayım durumu. Bu videoya like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Bayağı bir like atın. Tamam mı? Like bir de çok önemli. Beni iyileşmemi istiyorsanız like atınız arkadaşlar. Bay bay.